3 aydır iyiydim. Dün aniden başladı. Gece başımın ağrısından gözümü bile kırpamadım.
Sonuçlarında bir problem gözükmüyor. Bu seferki baş ağrının AVM ile bir ilgisi yok. Soğuk almış olabilirsin.
Aa, evet biz adaya gitmiştik. Orada bayağı rüzgar aldım.
Olabilir.
Yani korkacak bir şey yok.
Bizi endişelendirecek bir durum söz konusu değil.
Sevindim.
Ama kendine her koşulda dikkat etmeyi unutmayacaksın. Süreci neyi tetikleyeceğini önceden bilemeyiz. Her zaman temkinli olmak senin hayat tarzın olmalı.
Yok zaten kendisini hiç unutturmuyor.
Bu senin normalin olmalı. O zaman her şey daha kolay gelecektir. Aslında bugün ben de seninle iletişime geçmeyi düşünüyordum.
Neden?
Zürih Üniversitesi Hastanesi'nden senin hastalığında uzman çok değerli profesörler İstanbul'a geliyor. Hastalığından ilgili alternatif bir tedavi yöntemi uygulamak istiyor. Tamamen güvenli. Amerika'da da son zamanlarda sıklıkla başvuruluyor. Hatta New York'taki doktorun bu yöntemin öncülerinden.
Biliyorum. Ben aslında o yöntemi uyguladım.
Bundan niye benim haberim yok?
Ya özür dilerim ama kimseye söylemedim. Annemleri telaşlandırıp bu süreci hasta gibi atlatmak istemedim. Bana engel olmalarından çekindim.
Eğer verimli bir tedavi süreci yaşamak istiyorsak birlikte ilerlememiz lazım Miracığım.
Haklısınız.
Kaç kür uygulandı?
Bir kez denediler. Nokta atışı yapıldı.
Tüm sonuçları bana ulaştırmanı istiyorum.
Yani pozitif bir gelişme olmadı zaten ama negatif de olmadı. En azından bir adım.
Süreci gelecek olan profesörlerle paylaşıp değerlendirmelerini isteyeceğim. Onlar da uygun görürlerse bu tedaviyi bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Ne dersin?
Tek bir şartla. Yine kimse bilmeyecek.
Ama ailen Miracığım?
Lütfen. Ben artık çocuk değilim. Sağlığımla ilgili kararları kendim almak istiyorum. Eğer birlikte ilerleyeceksek tek şartım bu. Zaten güvenli olduğunu söylediniz.
Kesinlikle.
Şimdi durduk yerde gündemi Mira'nın hastalığı diye değiştirmek istemiyorum. Hepsi benim sorumluluğumda.
Tamam, nasıl istersen.
Teşekkür ederim.
Ya bakma öyle, yürü sadece.
Ya biri var mı diye kelebek ya.
Ay daha beter göz göze gelirsek konuşmak zorunda kalırız.
Aa, o zaman ne deriz? Bak onu hiç düşünmedik.
Ay hadi Allah aşkına çıkalım şuradan bir an önce Mert ya.
Ya arkadaşımız doğurdu, ona geldik deriz.
Altın Koy'da bizim arkadaşımız olan kim doğurmuş olabilir?
Kan vermeye geldik deriz.
Tarihi de verelim.
Ya bağış için kelebek ya, insanlık namına.
Ya yürü Allah aşkına ne olur Mert ya. Böyle gizli saklı işler hiç bana göre değil. Gerçekten kalbim ağzında.
Tamam kelebek, sakin sakin. Az sonra bitiyor bu iş. Arabaya bindik mi işlem tamamdır, tamam mı? Mission completed. Bas geri bas geri bas geri bas geri bas.
Ay ne oluyor?
Saat 3 yönünde paparazzi.
Hii!
Akşama magazin basınına tatlı niyetine servis edilmeyelim kelebek, Allah korusun.
Tamam. Ay yok, o sonuçlar burada değil, diğer evde. Tabii tabii hallederim mutlaka. Çok teşekkür ederim doktor bey, çok sağ olun. İyi akşamlar.
Masayı hazırlamamı ister misiniz?
Yok, ben bu gece babamda kalacağım, bizimkilere söylersin.
Beren de babanıza gitti. Sude Hanım da şirketteymiş hala.
Tamam, dönünce anneme söylersin o zaman.
Peki efendim.
Tabii sorarsa.
Baba biz çıkıyoruz. Hadi Saferi gel. Gel.
Yo yo bir yerden çıkmadı. Turunç Nadir zaten hep aklımızın bir yerindeydi.
Oğlum durduk yere huzursuzluk çıkarma. Başına bir iş açılmasın.
Ya anneciğim sen felaket tellallığı yapmayı kes. Sen beni dinle. Evde babama ait ne var ne yok bir didikle.
Tamam tamam, ben bakmasına bakarım da yani bir şey çıkacağını sanmam. Umutlanma sen.
Bak eşyaların arasında Turunç Nadir'e ait bir toz parçası bile bulsan topla bir tarafa koy.
Yaman, Yaman ne olur gözünü seveyim, başını derde sokacak şeyler yapma.
Tamam arayacağım seni, öpüyorum hadi.
Safari, sen yine kaçtın mı? Ha? Kaçtın mı sen? Gel.
Hayır, bu sefer benim yanımda geldi.
Bir sıkıntı mı var?
Şu ablamlarınızdaki durum biraz kafama takılıyor da.
Yani?
Yani bir aptallık yapıyor. Eğer sen de bu tuzağa düşüyorsan demek ki göründüğün kadar akıllı değilsin. Ya senin aklın alıyor mu? Sence Orkun'la tekrar birlikte olur mu ablam?
Beni ilgilendirmiyor.
Ya onlar sevgili falan değiller. Kankalar, ortaklar, arkadaşlar yani ne bileyim her şey olabilirler. Ama sevgili değiller.
Bitti mi?
Konuşurlarken duydum. Dün sabah ne oldu bilmiyorum ama Orkun dedi ki...
Beren kusura bakma. Şimdi düşünecek daha önemli konularım var. Bu saçmalıklarla ilgilenmiyorum.
Ne yani sen bunlara saçmalık mı diyorsun?
Orkun saçmalık değil mi?
Ay! Ah, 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 ah tatlım, ben seni nasıl özledim ya. Ben seni nasıl özledim. Sen ne yapıyorsun oralarda?
Ay ben sizin kafanıza tüküreyim ya.
Ne oluyor Beren?
Al birini vur ötekine. Ne yaparsanız yapın ya. Ben bir de sizle mi uğraşacağım? Kendi düşen ağlamaz abla. Artık size karışmıyorum. Hadi gel Safa.
Beren dedim.
Ay ben de kabahat ki ben sizin aranızı bulmaya uğraşıyorum ya. Bana neyse artık.
Ne söyledin Yaman'a?
Orkun'la aranızda bir şey olmadığını söyledim ama inanmıyor. Keyfi bilir. Yürü.
Merak etme. Gözümle gördüğüm hiçbir şey anlatmadım kardeşine.
Sen beni neyle suçluyorsun ya?
Tamam ya, uzatma.
Ya ne gördün söylesene, ne?
Sen artık bana ait değilsin. Eğer benden böyle intikam almaya çalışıyorsan çok yazık, o kıl kuyruk senden eksiltir çünkü.
Sen benim Orkun'la...
Neyse ne. Birbirimize verecek hesabımız yok. Biz geçmişi çoktan kazıdık attık.
Evet. İlk önce sen vazgeçtin benden. Sonra da hemen hızlıca yeni hayatına akıp gittin.
Senin kadar hızlı değil. Doğum gününde telefonlarına Orkun cevap veriyordu. Ne oldu? Söylemedim yoksa aradığımı?
Söyledi.
Ben söylememiştir diye bir kere daha aradım. Mutlu mesajınızı da günlerce dinledim. Kimse kimseyi kandırmasın. Ben seni zincirlerinden kurtardım. Ben bıraktım, sen terk ettin. Ben de hayatıma aktım.
Benim yüzümden yani.
Evet, senin yüzünden. Ya sadece bana neden diye sorup duruyorsun. Hiç kendine sordun mu sen nedenini? Hiç dönüp baktın mı kendine, bana, bize? Ben bu akvaryumun balığı değilim prenses. Olmayacağım da. Sen de bu sırça köşkten kaçmaya çalışan o kız değilsin. Mesele bu kadar basit.
Korktum. Sen bana ağır geldin. Verdiğim sözleri tutacak cesaretim yok benim. Şimdi de zengin kız fakir olan edebiyatına sığınıyorum demiyorsun da.
Ayrıldık, bitti. Oyuncağını kaybetmiş şımarık bir kız çocuğu gibi davranmayı kes artık. Ben senin koleksiyonundan bir parça değilim.
Sen bundan sonra benim hayatımda hiçbir şey değilsin.
Biliyorum.
Ya sen kendi başına iş yapmaya mecbur musun ya?
Sizi düşündüm, ne var bunda?
Düşünme! Düşünme! Kendi haline bırak!
Ay sana iyilik yapalım dedik.
Sayende her şey daha da kötü oldu şimdi. Daha da uzaklaştık.
Pardon da o sizin aptallığınızdan. Ben Yaman'a doğruları öğrenebilmesi için bir fırsat verdim. Sana da ona dönebilmen için bir şans.
Ya sana ne? Senden bir şey mi istedim ben?
E siz kendi göbeğinizin bağını kendiniz kesemeyecektiniz ama.
Burnunu sokunca her şey daha mı iyi oluyor sanıyorsun?
Ben görevimi yaptım abla. Sizin aptal aptal triplere girmenizi engellemeye çalıştım. Bundan sonrası artık sizin meseleniz. Ben karışmıyorum.
Bundan sonra boyundan büyük işlere karışırsan, benim haberim olmadan arkamdan iş çevirirsen çok fena olur Beren.
Söyle ne yaparsın ha? Ben sizin iyiliğinizi istedim.
Ya isteme! Benim için bir şey yapma!
Mira. Mira yeter. Kardeşine haksızlık etme. Yaman'a öfkeni kimseden çıkarma kızım.
Ben kimseden yardım istemiyorum.
Kendine gel. Niçin kardeşini kırıyorsun farkında mısın?
Hiç işte.
Siz çocukken bile bu kadar tartışmazdınız ya. Ne oluyor?
O zaman benim hayatımla ilgili kararlar almayın. Arkamdan dolanmayın. Yeter!
Aslında her şey Yaman yüzünden başladı.
Ya ama Mira da hemen yükseliyor. Hiç sinirlerine hakim değil.
Ama yani kız ne yapsın Mert? Ya Yaman da çok ağır konuştu yani. Düş yakamdan dedi. Kim olsa çok sinirlenirdi.
Ya öyle demeseydi iyiydi. Ama Mira da Orkunç'la Amerika'ya gitmeseydi keşke yani. Her şeyi aslında o bitirdi.
Ay tesadüf işte.
Ya ben Orkunç'un olduğu bir yerde tesadüfe inanmıyorum.
Ya of ya. Dördümüz birlikteyken ne kadar güzeldi her şey. Çok mutluyduk.
Bak görürsün nikahtan sonra yine öyle olacak. Yine dördümüz bir arada olacağız.
Ay yıllar sonra bile mi?
Yıllar sonra bile.
Mert! Geldiler.
Gel koş. Koş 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 koş. Asım ben koş. Koş misafirlerimiz geldi onları karşılayalım koş.
Hoş geldiniz.
Bak sana çiçek getirdi.
Ay ya.
Bak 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 kimler gelmiş bak.
Ay ne olur bir daha böyle uzatmayın ya.
Ay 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 bak bak kim gelmiş kim gelmiş.
Ay ne var Ay gel, gel buraya, gel, gel, gel.
Ay canım yerim ben.
Oy. Ay yerim ben seni.
Ay canım. Canım.
Ben nasıl özledim seni.
Kardeşim ne haber? Bak kim var oğlum burada bak. Bak Mert abi.
Ay, ay, ay nasıl büyümüşsün sen ya, inanamıyorum. Ne kadar tatlılar ya.
Ya ödülleri topladın bizi unuttun tabii kardeşim.
Aa.
Ya öyle deme ne olur. Bu tatile hepimizin çok ihtiyacı vardı. Yaman son dönemde çok çalışıyordu. Çocuklara da iyi geldi.
Koper çifti tatilde aşk tazeledi.
Siz nasılsınız?
Ne yapalım biz de aynı şebeklikler işte.
Şş, Asım Mert de koca adam olmuş ya görmeyeli.
Ya öyle oldu amcası ya. Aa Asım Mert. Siz Ender'le kardeş sayılırsınız yapma öyle. <laughs> Ay.
Ya ne var, bırak işte sevsinler birbirlerini.
Sevsinler tabii ya. Yaman benim kardeşim, onlar da kardeş olacaklar.
Ay sen de tam kız babası olacak tipmişsin ya.
Bizde böyle.
<laughs> Hii, Mira arıyor.
Aa, aç.
Ay dur kapatıyorum.
Hayır kapatma, ben de dinleyeyim, aç.
Ay hayatta olmaz, arkadaşıma ihanet edemem.
Ya ne olur kelebek.
Hadi bay bay.
Alo Mira.
Bu sefer kesin bitti Eylül. Kesinlikle bu sefer bitti.
Ya.
Evet, biraz önce çok feci kavga ettik. Günaydın. Özür dilerim. Dün gece biraz sinirliydim.
Hatanı fark etmene sevindim.
Bağırdığım için özür diliyorum. Yoksa hala aynı şeyleri düşünüyorum. Ne olur sen de o güzel burnunu her şeye sokma bundan sonra, olur mu?
Siz benim yüzümden ayrılmadınız abla. Kendi aptallığınız yüzünden ayrıldınız.
Kimsenin de bizi barıştırmak gibi bir misyonu yok.
Merak etme, ben ağzımın payını aldım. Bundan sonra sizin için kılımı bile kıpırdatmam. Kafam net, anladım artık, bu iş bitmiş. İkiniz de önünüze bakıyorsunuz. Next. Ama rica edeceğim, o çocuk Orkun olmasın abla.
Yeni kalktım. Yarım saate kadar sende olurum.
Tamam. Görüşürüz.
Güle güle.
Merak etmeyin, ödemeyi en kısa zamanda yapacağım. Haklısınız. O yüzden ben de sizi aramadan aramak istedim. Hiç endişeniz olmasın. Eski işime de geri dönüyorum. Portföyümü toparlıyorum. Yani size taahhüt ettiğim tarihten çok daha önce yapacağım. Restoranın borçlarını kapatacağım. Evet. Yani sizden sadece bir hafta süre istiyorum. Anlayışınız için teşekkürler. İyi günler. Çıkıyor musun kızım?
Eski işine mi dönüyorsun?
<laughs> Çalışıyorum.
Restoranın oldu ki mutluydun orada.
İlk başlarda öyleydi.
Bir sorun mu var?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Ne değişti ki?
Miracığım, lütfen bana izin verir misin canım? Sonra konuşalım.
Tamam, ben de çıkıyorum zaten.
Tamam canım.
Kahvaltı etmeyecek misiniz?
Hayır, teşekkürler. Görüşürüz. Güle güle.
Selim abi. Ben bir Leyla'ya bakmaya gidiyorum.
Ne oldu, ters giden bir şey mi var?
Yani yoktur herhalde. Arıyorum, telefonlarıma cevap vermiyor. İçime kurt düştü. Bir bakacağım.
Oğlum bana bak, söyle ona. Sakın işin heyecanına kapılıp evde başka bir şeyleri karıştırmaya kalkmasın ha. O sadece bildiklerini mahkemede anlatsın bize yeter.
Tamam abi, konuşayım söylerim.
Nadir Bey'in evine mi gidiyorsun şimdi?
Evet abi.
Bekle, seni ben götüreceğim.
Yok abi, gerek yok, giderim ben.
Oğlum ben de çıkacağım zaten, bekle birlikte gideriz.
Tamam abi, kapıdayım.
Merhaba.
Mira ben.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün yepyeni bir gün hayatımızda. Bütün bir yılı dün de bırakalım mı? Mira ben.
Ya. İsminin anlamı ne?
Bir kuyruklu yıldız adı.
Çok mu düşünmüşler sana bu ismi koymak için? Tamam yine kızma. İyi anlamda söyledim.
Peki Salt Yaman. Burada mı oturuyorsun?
Aslında evet. Burada oturuyorum.
O zaman daha buralardasın. Görüşürüz.
Bakılır.
Bakılsın o zaman.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Nasılsın? Canını mı sıktı senin yine?
Sadece gerginim biraz.
Rahat ol. Her şey yolunda gidecek.
İnşallah öyle olur.
Olacak. Emin ellerdesin.
Ya sen niye benim adıma söz veriyorsun ki doktora yarın hastaneye yatabilir diye?
Bence düşünecek bir şey yok Mira. Ya dersler başlamadan şu işi halledelim, aradan çıksın.
Ya iyi de bizimkileri ne diyeceğim?
Buluruz bir şey. Birlikte seyahate çıkıyoruz deriz. Biz de sonra sevgili değil miyiz?
Okul zamanı, bir sürü sorgu sual. Amerika'daki kadar kolay olmayacak.
Ya bak sen beni dinle. Beraber tatile çıktığımızı söyle. En güzeli bu. Alt tarafı 2 gün kafamızı dinleriz.
Annem bu plandan hiç hoşlanmayacak.
Ben de konuşurum istersen.
Sen işlerini ayarlayabilecek misin peki?
Merak etme, Nadir Bey hallediyor.
O adama güveniyor musun?
Yani ters adam. Böyle sağ solu pek belli olmuyor. Ama iş bitirici ya. Kuvvetli bağlantıları var. Yani neyi nereden nasıl iş bağlayacağını bilemiyorsun. Kestiremiyorsun. Ve sermayesi de sağlam. Karun gibi zengin dediklerimizden.
O da ayrı bir hikaye tabii.
Ya bağ beni ilgilendirmez. Ben işine bakarım. Ortaklık için ideal.
Bana biraz karanlık geliyor.
Yaman mı sokuyor bunları senin aklına?
Hayır.
Sahilde sabahladığımız akşam Nadir Bey sizi bahçesinde gördüm söyledi. Ne işiniz vardı?
Ya saçma sapan bir anda işte.
Yaman kafasında tilkilerle yaşıyor. Tozludere dünyasında ancak. Yani şüphe etmediği tek şey kendi doğruları.
Yaman mı konuşmak istiyorsun?
Kesinlikle hayır.